Süs Balıkları Üretim Teknisyeni, uygun üreme koşullarını hazırlayarak süs balıklarının üretilmesiyle ilgili tüm işlemleri yürüten nitelikli teknik elemandır. Süs balıkları üretim teknisyeni olmak isteyenlerin canlıları seven, fen bilimlerine meraklı kişiler olması gerekir. Çalıştığı ortamda sağlık ve hijyen kurallarını uygulamak meslek elemanlarında aranılan bir özelliktir. Mesleki Eğitimi Güçlendirme Projesi kapsamında Su Ürünleri Yetiştiriciliği Sertifika Programı'nda mesleğin eğitimi verilecektir. Bu alanda lise eğitimi almış kişiler meslek yüksekokullarının su ürünleri bölümüne sınavsız geçiş hakkına sahiptir. Ön lisans programının ardından dikey geçiş sınavında başarılı olan bir öğrenci su ürünleri mühendisliği bölümüne devam edebilir. Teknisyen, süs balıklarının yumurtadan yetişkin oluncaya kadar geçen tüm aşamalarını izler ve kontrol eder. Anaç balığı seçmek, yumurta alma ve dölleme tekniklerini kullanmak, larva bakım ve beslemesi yapmak görevleri arasındadır. Uygun olmayan balıkları elemek ve hasta balıkların tedavisiyle ilgilenmek de üretim teknisyeninin işidir. Çalışma ortamları nemli ve soğuk olabilir. Meslek elemanları gün boyu ayakta çalışır ve mesai saatleri işin yoğunluğuna göre değişir. Meslek elemanları akvaryum bakım ve temizliği ile ilgili çeşitli araç gereçlerin yanı sıra jeneratör, soğutucu, çeşitli ilaçlar, elektrikli ısıtıcılar ve su analiz aletlerini kullanır.
Doğayı ve hayvanları sevenler için süs balığı üretimi zevkli, güzel bir iştir.
Mesleki eğitim almış kişiler akvaryum balığı üreten tesislerde, balık çiftliklerinde, balık ıslah çalışmaları yapan kamu kurumlarında görev yapabilir. Su ürünleri alanında yetişmiş ve eğitimli iş gücüne her zaman ihtiyaç duyulur. Ücretlerde iş yerinin büyüklüğü, kişinin deneyim ve performansı etkili olur.